Levent abi ne söyleyebilirsin e, maç hakkında? Yani maç dışında konuşacağımız şeyler var. Erman Hocam da devre arasında ona vurgu yaptı. E, Levent'i sıkıştıralım dedi biraz. Ama önce saha içinden başlayalım.
Vallahi saha içerisinden yani teknik adam Rea Hoca yapacaktır herhalde. Benim gördüğüm kadarıyla Galatasaray aslında bu sinyali Altay maçında vermişti zaten. Kazanma şansı yoktu ki Altay maçını. İkinci yarısı tek şut atmayan bir takım olarak İzmir'de sekiz dakikada attığı golü bir sıfır maçı kazandı. Bugünkü on dakikada bir gol attılar. Herhalde dedim bunun arkası gelecek. on dakikadan sonra oyunda olmayan bir Galatasaray.
İyi de bir başlangıç var, tempolu, dinamik.
İşte bu teknik adamın yetersizliği ortaya çıkıyor. Çünkü söylüyorlar antrenmana bakarak oyuncu belirliyor diye. Ya bu Semih futbolu bırakmış. Stoper oynatıyorsun. Yine bir Semih maçında yine mağlup. Gaziantep maçında Semih, yine burada Semih.
Hmm.
Arkadaki adamı tutmuyor, kafa golünü yediriyor. Ya Semih topla çıkamıyor. Çıkarken bütün rakibe atıyor topları. Artı e, Tayland. Tayland yine top kaptırdı. Ayağındaki topu kaptırdı. Döndü, pozisyon gol oldu. Kerem çok çalışıyor. Sezon sonu olmayacak. üç hafta sonra bay bay diyen Babel takımda hala ilk on birde oynuyor. Bir de rapor vermiş şeye, e, yönetime. Babel ve Pulgar'la bir yıl anlaşın diye. Olur. Hemen anlaşacağız. Yani ikincisi oyunun artık yürümediğini gördüğü halde Babel top kaptırıyor. Taylan şey e, Emre Kılınç çok kötü oynuyor. Büyük hocalar tıpkı bu sene şampiyonluk maçlarında bazı maçlarda Abdullah Hoca bize gösterdi Galatasaray maçı. Maç iki sıfır oldu. Oyuncu değişikliğine gitti. Kusura bakmasın. Hem de gövdeli isim. Mükemmel oynayan Abdülkadir Ömür oyundan aldı.
Doğru.
İki hamle yaptı. Maça ortak oldu. İkinci yarıda berabere bitirdi. Böyle bir hoca beklentisi beklersin. Rıza Hoca'ya bakıyorsun, yıllardan bir takım bir takım antrenörü yaratmış. Antrenör takımı yaratmış daha doğrusu. Mükemmel oynayan bir Sivasspor takımı. Galatasaray takımı tam golü yiyince kadar bağırıyor ya, gol geliyor diye bağırıyor.
Doğru, doğru.
Yani bu, bu süreç içerisinde. İkinci yarının başı yine bir gol yiyorsun. Ya yaptığın değişiklik Halil Dervişoğlu. Ya Emre Kılınç'ı çıkarıyorsun. Niye Emre Kılınç yirmi beşte çıkmıyor otuzda? Ya oynayamıyor, görüyorsun. Top kaptırıyor. İkili mücadeleleri kazanamıyor.
Sonraki değişiklikler de yetmiş üçte.
Evet. Yani düşünebiliyor musun? Böyle bir hoca. Gomis'i çıkartıyorsun tank gibi. Gomis'in attığı birinci gol de kaçırdı bence. Kalecinin eline çarptı. Aynı vuruşu hatırla, Beşiktaş maçındaydı galiba. O vuruşu kaleci Uğurcan çıkardı eliyle İnönü'de.
Buradaki Vodafone'da çıkardı aynı vuruşu. Bu kaleci hızlı yattığı için çıkaramadı. Penaltı üstüne attı. Yani bu Gomis'ten bir şey faydalanma şansın yok. Yani Gomis ne oldu?
Bir pozisyonu var mesela üç iki iken gidemedi.
yedi gole ulaştı. Gidemedi, kendini bıraktı yere. Hmm. Penaltı almaya çalışıyorsun. Ya bırak bunu. Sen Muhammed Mustafa senin geleceğin dört milyon dolar vermişsin.
Çok enteresan ya.
Evet.
Garip.
Sen belki Halil'e bir para vereceksin. Alman gerekiyor. Ben dedim ki burada asıl sorun ne biliyor musun Ender? Bak bugünkü mağlubiyet Galatasaray'ın sezonunun özetidir. Yönetimin özetidir. Teknik direktörün özetidir. Takımın özetidir. Üçüncü hafta sana söylediğimde burada kayıtlarda var. Canlı tanık sensin.
Var.
Şampiyon olamaz Galatasaray takımı dedim. Küme düşme hattından uzun süre kurtulamadı.
Evet. Sezonun başıydı.
Kalitesiz bir kadrosu var dedim.
Bu şamp- Galatasaray takımının şampiyon olmasına imkan yok demiştik.
Ve evet yok dedim.
Doğru.
Söyledim birebir. Aynısı ortaya çıktı. Şimdi duyduğum kadarıyla basın toplantısı Burak Bey dedi ki transferler biz yapacağız gibi bir şey söyledi. Sayın Başkan sizi buradan uyarıyorum. Allah aşkına bu transferlere el sürmeyin ya. Sakın Galatasaray oyuncu almayın. yirmi altı milyon euro vererek aldığınız oyuncuların özeti ortada ya. Kulübeden çıkmıyor Morutan'la Çiçildağ. Kulübeden çıkmıyor Barış Alper Yılmaz. Yani Berkan da kulübeye geldi. Allah aşkına ya bu paraları yatırdınız. Bunu kuma gömdünüz bunu ya. Kuma gömdünüz bu paraları. Şurada yirmi altı milyon euro ben dört tane oyuncu alsaydım şampiyon olan, şampiyonluğu kaçıran takımın üzerine çok daha farklı şeyler olurdu ya. Taraftarı hoş etmek için Gomis'i aldınız. Biz de eski Gomis zannettik. Gomis'in yürüyecek hali yok ya. Gomis Cooper, işte hocam burada Cooper testini çıkaramaz ya.
Vallahi yok.
Yemin ediyorum çıkaramaz ya. Yalandan gelip bir de çok kritik yerlerde fauller yapıyor. Adamlara vuruyor falan, itiyor kakıyor. Onun yüzden Antep'te gol yedi Galatasaray. Aynı golün benzerini bugün yine Muslera yedi. Onda da bir şeylik var. Dağınıklık var. Yani bugünkü maçta da inanılmaz boş toplara çıktı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Gelen yönetim Haziran'da seçim yapılacak mı? Bunları hepsini konuşacağız. Ama ben teknik taktik açısından bir şey demiyorum. Bak oyunu okuyamayan, oyuna müdahale edemeyen, on birleri sadece ve sadece antrenmana göre yapan, Alparslan daha etkili bir oyuncu e, bana sorsan Semih'ten, onu oynatmayan, Muhammed Mustafa'ya, Halil'e kucak açmayan bir teknik direktör Galatasaray'ın dediği gibi Eşref Hamamcıoğlu falan diyor, bırakın orta vade, uzun vadede, yakın vadede de hocası, hocası olmaz diye düşünüyorum. Şuradan küçümsemek gelmesin hocam, alınmasın, özür diliyorum ama Reha Hoca'yı şimdi götürsem oraya Galatasaray takımı böyle oynamaz hocam, kusura bakma ya. Bir oyun planı, bir sahaya diziliş şekli, bir rakibi karşılama, bir hücum etme anlayışı olur hocam ya. En azından bakarsın oyuncuyu görürsün, buna müdahale edersin. Bunu yapamayan bir teknik direktörlü olmaz. Geçti gitti. Bu Torrent'in suçu değil. Biz eleştirdik hocayı. Adam evde oturuyordu. Gel hoca ol dediler. Bu da bu, bu parayı Elinin tersiyle itemezdi. Oyuncular zaten dökülüyor. Yani yine orta sahası. Ha, bir özellik var. Bir daha söyleyeyim burada. Berkan'la Taylan, Taylan yine otuz beşinci hafta çıktı. Hala da golleri yok. Ama bir özellikleri var. Rakibe gol attırıyorlar. O yönden yaptıkları rakibi asistler, yaptıkları fauller o yönden gol atan orta sahalarla eşit düzeyde. Ama kendi kalelerine golleri attırıyorlar, hataları yapıyorlar.
Peki e, devam edelim hocam. Neden böyle bir Galatasaray'la karşı karşıyayız? Çok spot spot.
Şimdi e,
Bugün biraz tempolu gitmemiz lazım. İki maç var elimizde.
şimdi Galatasaray e, şöyle çıkan kadroya bakalım. Performans yaşı geçmiş oyuncular var mı? Bize şöyle kanatlara şu kadroları alırlarsa buradan yani bir şey söyleyelim.
Var.
İki kadro bir kanatları alırsak şöyle oturduğumuz yerden bir Sivasspor ve e, Galatasaray'ı şöyle alırsak şuradan hem daha izleyenler daha net böyle fikir sahibi de olabilir.
Sivas'ta da var hocam.
Şimdi Galatasaray'da Muslera'nın performans yaşı geçmiş mi? Ender geçmiş. Semih'in geçmiş mi? Geçmiş. Babel'in geç tamam.
Şurada Sivas var, burada Galatasaray var.
Babel'in geçmiş mi? Geçmiş. Gomis'in geçmiş mi? Geçmiş. Şimdi sen bu kadar performans yaşı geçmiş, artık e, geleceği olmayan oyuncular yerine geleceği olan oyuncularla oynaman gerekmez mi? Bir teknik adam olarak. Niye? Sen şimdi rakiplerine bak. Trabzonspor on sekiz yaşında, on dokuz yaşında Ahmet Han'la oynadı mı stoper sıkıntıya girdi. Hani Serkan'ı falan Hüseyin'i saymıyorum. Fenerbahçe Arda ile oynuyor mu? Dün ya Beşiktaş oynadı, bugün Emirhan'la oynadı değil mi? Serdar'la oynadı on sekiz yaşında. Yani e, Rıdvan'ı falan Ersin'i saymıyorum bile. Şimdi sen de bir tane bir genç oyuncu oynatmıyorsun bir teknik adam olarak. Bu bir. Şöyle Sivasspor kadrosuna bakıyorsun. Maskrader'le, Yatabare, Gomis'le, Babel'in yerine oynasa daha iyi iş yapmaz mı Galatasaray'da Ender? Apingonda'ya diyorsun stoper Semih'ten daha iyi iş yapmaz mı? He? Ya bırak ileriye gitmeye.
Kesin.
Hani e, Faysal Fajr'ı falan saymıyorum. Faysal Fajr'la Hakan ikisi orta sahasına esir aldı Galatasaray'ı. Şimdi bu, şimdi bu kadro e, kalitesizliğine neyle ancak tolere edebilirsin? Bir teknik adamın dokunuşuyla, o da yok. Şimdi Galatasaray takımı e, marka oynamadı mı ne yapıyor? Kitleniyor. Nerede kitleniyor? Savunmadan top çıkartamıyor değil mi? Ya bütün oyun kitlenir mi? Bütün sistem bir anda bozulur mu? Bir yerde böyle bir antrenörün dediği bir sistemi olan bir Sivasspor var. Diğer tarafta da geldiğinden dört aydan beri devamlı hikaye anlatan bir tane bir teknik adam var. Yani işin acı tarafı bu. Bununla beraber şunu söyleyelim. Ee, mesela Muslera ile ilgili. Muslera iyi bir Galatasaraylı, çok büyük e, ciddi anlamda katkılar oldu. Muslera geldiği senelerden beri iki şey gelişmedi değil mi? Birincisi yan top, ikincisi topla işte becerisi, oyunu kurma yeteneği gelişmedi.
Oyuna sokmayı.
Değil mi Ender? İkisi de yok. Bununla beraber şunu söyleyebilir miyiz? Ligimizde en fazla öne geçtiği zaman puan kaybeden takım kim biliyor musun? Dörtte oynanan maçtaydı biri. otuz altı puan Kayserispor. Kayserispor Beşiktaş'a öne geçti mi?
üç iki mağlup oldu. Bak birincisi otuz altı.
Evet.
yirmi dört puanla Galatasaray Konyaspor'la ikinciydi. Bugün yirmi yedi puan oldu. Tesadüf mü? Bugün öne geçti. O da kaybetti değil mi? Tesadüf değil. Demek ki bir oyun dengesizliği var. Oyunu kuramayan, oyunu dengelemeyen, skoru koruyamayan bir takımdan bahsediyoruz. Hadi Kayserispor diyorsun, Anadolu takımı. Bir büyük takım yirmi yedi puan şu ana kadar öne geçtiği maçlarda puan veriyorsa zaten burada evet oyuncu yetersizliğini söyleyebiliriz ama antrenör yetersizliğini de dile getirmemiz gerek.
Peki. Erman Hocam, e, devre arasında da konuştuk. E, yani Galatasaray'ın saha içinden çok konuşulacak saha dışında sıkıntıları var. E, başı öyle olursa sonu da böyle olur dediniz. Ama yine de bir iki cümle edelim saha içinden de. Sonra daha detaylıca saha içini konuşacağız. Bak Levent abiyi sıkıştıracağız demiştik devre arasında.
Yalnız bu Erman Toroğlu müneccim gibi ha. Devre arası dedim Galatasaray kaybeder dedi, kaybetti. Kupa toplarını çekiyor ya, rakipleri biliyor. Yemin ediyorum var ya.
Kahin.
Dün, dün az kaldı Antalya'yı biliyordu. Antalya alıyordu maç.
Yemin, yemin ediyorum var ya, enteresan bir şey yani. Ha.
Dün de devre arasında dedik.
Ya helal olsun. Hayır biz de biliyoruz Sivas'ın Galatasaray'dan üstün olduğunu ama oyun gösteriyordu yani.
Gol olur diye değil mi?
Şunu söyleyeyim, helal olsun hoca.
Bir düzeni var en azından.
Devre arası tabii canım ya, hocam doğruyu söyledi.
Ne oynadığı belli yani.
Devre arası çok net bir şey söyledi. Helal olsun yani. Belli oluyor hocam bu.
Evet, gözüküyor.
Atla deve değil bu hocam ya. Değil mi?
Maç bir sıfır gerideyken Sivasspor'un ya gol atar diyorsun değil mi?
Değil mi hocam?
Diyorsun.
Yani tabii
Geliyorum
Değil mi?
görüyorsun ya.
Ya
dedi zaten. Yani
Geliyorum diyor bak.
Galatasaray ikiyi bulursa ben hani
her şey gözüküyor yani
Ya.
ya izlerken diyorsun ya Sivas sen her an gol atar.
hiç.
Bu maç bir sıfırı götüremez Galatasaray.
Aynen ya.
Galatasaray şeyin de Sivas'ın bir şekli var. Yani bir oyun şekli var. Sahada bunu oynuyorlar adamlar.
Evet.
Galatasaray'ın bir şekli yok. Bireysel oynuyor. E, ikili mücadelelere bakıyorum.
Kerem'in ayağına bakıyor.
Çok akıllı kapanıyor Sivas. E, topu şişirince de hava toplarının hepsini aldılar. Hepsini Sivaslılar aldı. Topu iyi yerden başlatıyorlar. Biraz daha dikkatli olsalar arayı açarlardı. Yani üçten dört beş yaparlardı, daha rahat ederlerdi. Ama üç iki abi gördüler. Çünkü bakıyorum gol atacak hali yok Galatasaray'ın. Abi şimdi Galatasaray'ın bir yönetim olayı var. Bu kaç senedir işte Mustafa Cengiz öldükten sonra bu Galatasaraylı e, şeyler, başkan adayları, şimdi üç tane arazi var herhalde değil mi? Evet, bildiğim kadarıyla. Üç arazi var, inşaat yapılacak falan hani.
Üç tane, iki tane var.
İki mi üç mü?
Hayır, bir tanesini kendi yapacak Galatasaray salon inşaatı.
Sen...
O da sponsorla Mustafa Cengiz öyle yapacaktı. Biri Kemerburgaz. Onun yerine de Florya devlet ortaklığıyla beraber yapılacak bir şey.
İşte Galatasaray başkan adayları oraya sulanıyorlar. Acaba oradan rant olur mu? Hocam kavga orada. Bir türlü halledemiyorlar orayı. Orayı halletseler fakat burada para lazım. Buraya para lazım.
Şey getirmişler. Bu adam abi sahada kenarında adam duramıyor. Teknik adam bir defa teknik adam değil, onu söyleyeyim ben. Adamın kenarda duruş sakat. Yani ben topçu olsam adama inanmam. Neymiş? Guardiola'nın yardımcısıymış. E bence Guardiola'nın ahçısını getirselerdi daha iyiydi. Hiç olmazsa adam yemek yapardı, topçular yemek yerlerdi.
<laughs> Çok güzel.
Hiç olmazsa yemek yerlerdi topçular. Ahçısını getirselerdi.
Ya.
Ya düşünebiliyor musun? Guardiola'nın yardımcısını getirdik diye övündüler ya.
Önce yardımcı diye geldim işte zaten, değil mi?
Galatasaray camiası. Yani Allah'tan yani Guardiola'nın hani tuvaletlerini temizleyen bir adamı falan getirmediler ya.
Evet evet önce yardımcıydı.
Olacak şey değil abi. Nasıl bir büyük takım bu ya? Abi ne kadar küçük düşünüyorlar ya bunlar. Ben bakıyorum bu başkan adaylarına falan, iki başkan adayı kusura bakmasınlar abi. Karşıdan bakıyorum. Çok da tanımıyorum ama ikisi de başkanlık yapamaz Galatasaray. Çok net abi bakıyorum. Eskilerine bakıyorum. Adamların ticaret hayatları bilmem neler. Biri C E O'luk yapmış, biri şey.
Yapar dediğin de yapamadı hocam.
Yapamaz abi yani bakıyorum çok zor.
Gelen de yapamadı.
Mevcut olan mı diyor?
Mevcut olan da yapamadı.
E tamam işte o da belliydi ama.
Evet.
Bana birisi sordu ne olur dedi daha seçim olmadan. Burak'la Fatih Terim gelirse ne olur dedi. Yakın birim. Yakın birisi bana. İkisi beraber giderler dedim. Sen bu işi biliyor musun dedi.
Ama gitmedi öbür başkan.
Ya ikisi beraber gidecekler.
Gidecek gibi görünmüyor.
He?
Ha, konuşacağız onu.
Gidecek gibi görünmüyor.
Şu az önce bir şey vardı. Gomis'in bir ilgimi çekti, onu soracağım.
Kendine yatırım yapan açıklama bu ya.
Ya çok enteresan geldi bana da kesmek
Kendine yatırım ya. Gelecek seneye
Seneye hazırlık.
istemedim. Bak diyor ki hocam,
hazırlanıyorum diyor. Allah aşkına bak.
Demek ki Galatasaray camiası hak ediyor bu işi be Levent'ciğim.
Galatasaray camiası hak etmiyor bu hocam.
sorumluluğu üzerime alıyorum demiş Gomis. Galatasaray'da bir sembolüm. Ama bir önceki gelişimle bu gelişim arasında fark var. Var bayağı. Onu gördük. Yedinci golümü attım. Kaçı penaltı onun? Üçü mü? Dördü mü?
Dördü Göztepe iki atmıştı.
Dördü. Dördü penaltı galiba.
Bir tane arada Rize maçı mı ne attı?
Evet.
Bu dört galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsak.
Dört oldu.
Ya üç.
Ama daha iyi olmam lazım. Seneye çok daha iyi Gomis görecekler. Yani öyle seneye de buradayım diyor.
Sen sen bunu sen bunu
E bir buçuk yıl zaten
Zaten bir buçuklu almışlar.
sen bu sen bu açıklamayı kimden beklersin?
Bir buçuk milyon.
İşte on sekiz yaşında Hamza Akman'dan değil mi?
Ya ben gelişeceğim.
Genç genç oyuncu var ya.
Hata yapıyorum ama seneye gelişeceğim falan dersin.
Tabii tabii. Tabii işte iki hafta önce hafta içi oynayan genç oyuncu bunu söyler.
Ya çok enteresan ya.
Bir yatırım yapmış ya.
Direkt
Tam
gelecek sene
canım.
kendine bir yatırım yapmış. Seneye hocaya ihtiyaç yok ben yaparım der gibi.
gelecek sene olmaz.
Adama helal olsun ya. Adama niye kızıyorsun? Helal olsun adama.
Yok canım, kızmıyoruz. Niye kızalım?
Bu kadar akıllı adamı yakalamış adam sağmaz mı sütü? Sağar abi.
Hocam eski Gomis olsa var ya gol kralı olurdu bak.
Niye sağmasın sütü? Bu kadar insanı bulmuş sütü sağılacak.
Ama arada üç yıl var be Levent abi.
Ama bir şey söyleyeyim. Eski Gomis olsa gol kralı olur. Altay maçında iki tane yüzde yüz kaçırdı.
Bir parça var yani sütü seven kamyon şoförü. Neydi o Fransızın?
İki, üç tane şeye kaçırdı ya.
Adam geldiğinden üç dört yaş yaşlandı.
Antep'e.
Suudi Arabistan'a gitti paraya.
Antrenman yok, bir şey yok orada.
Yani paraya gitti Suudi Arabistan'a.
Ya sen program başına söyledin ya girerken.
Doğru ivmelenemiyor, hızlanamıyor.
Yok yok.
Dikkat ediyor musun? He?
Yok hocam yok ya.
Yani ayaklar vücudu taşımıyor, öne gidemiyor, gidemiyor.
İstiyor ama istiyor ama gidemiyor.
Ya arkadaşlar bu adamı bakın birebir anlatacağım bir olay.
Gidemiyor.
Fatih Terim telefon açıyor. Diyor ki burama geldi arkadaş diyor ya. Bu adamı gelin diyor, kamptaki halini görün diyor. Ya biz nasıl gelelim? Yok diyor, acil gelin diyor abi. Binip gidiyorlar iki idareci. Sabah kahvaltısına.
Bir öncekini diyorsun değil mi?
Bir önceki geldiğinde bakın bu anlattım birebir doğru. Abi takım böyle oturuyor. Gomis böyle oturuyor. Sırtını dönüp kahvaltı yapıyor tek başına. Fatih diyor ki durum bu. Gereğini yapın diyor. Bu adamı siz alıp tekrar getiriyorsunuz. Kapıdan içeriye sokmam lan. Neden bahsediyorsunuz siz?
Taraftara şirin işte, sembol
Kapıdan
Hayır, hayır.
ya.
içeri diyor. Bu anlattığım olay birebir doğru ha. Hani hiç öyle şey filan değil, onu söyleyeyim.
Hocam,
Yani bazen insan bazı şeyleri neyse daha fazla açmayayım da. Nasıl alırsınız lan bu adamı siz? Nasıl alırsınız ya?
hocam niye aldılar?
Siz bir evvelki
Tribünü oynamak için.
Niye? Sırf
yöneticilerle,
Tribün için.
hayır, o değil, o değil.
siz bir evvelki yöneticilerle nasıl konuşmazsınız abi?
O değil, o değil.
Ulan evlenecek kız alsan git komşusuna sor lan. Bu kız nasıldır diye mahalleden sonra veya adam alacaksan. Lan topçu alıyorsun ya, bir de senin takımının topçusu bu. Hani başka takımdan da almıyorsun. Sorun lan, siz bunu niye gönderdiniz? Bu adam ne
Hocam tribün için aldılar,
Ya
yaptı?
açıkladı ya.
sırf tribün için olduğunu düşünmüyorum ben. Bir de tribün olabilir. Bir de en önemlisi bana göre yani Burak Elmas panik yaptı, düşme potasına girdi ya, ama düşmeyelim transferi. Gomis gelsin, tecrübesiyle gol atsın. Yani o ara konuşuluyor, Galatasaray kötü gidiyor, bir türlü reaksiyon vermiyor. Ben yalnız tribün değil, aynı şekilde sahada da işte gol atsın, takımı toparlasın. Şu bulunduğumuz konumdan, o küme düşme potasından bir an önce çıkalım diye.
Muhammed Mustafa da Mısır'la milli takımdaydı.
Hocam,
Evet.
hocam ben de onu söyleyeceğim. Yatırım yapıyorsun ya. Futbolcuya yatırım yapıyorsun. Mısır milli takımında oynayan Mustafa Muhammed'i alıyorsun. Genç oyuncu.
dört milyon dolar da para veriyorsun devre arası tabii.
Para veriyorsun. Bu yatırım yaptığın oyuncuyu normalde parlatıp gelecekte satmayı düşünmen lazım.
Tabii. Geleceği olan oyuncu.
Galatasaray için çalışması lazım. Adam fena da değil yani. İyi de oynadı. İyi maçlar oynadı. Adam birdenbire şu anda Gomis'in yedeği.
Tribün sokuyor bugün maça. Bugün tribün soktu maça.
Ya,
Yani Gomis'in yedeği inanılmaz. Gomis'in yürümeye hali yok.
ya son kullanım tarihi geçmiş, tarihi geçmiş. Gomis'le oynuyorsun. Geleceği olan Mustafa Muhammed kulübede.
Çok enteresan. Sivas'ın paylaşımı bayram şekeri diye. Ee, onlar da Sivaslılara böyle bir armağan vermiş oluyor böyle bir galibiyetle.
Bugün gördüğüm kadarıyla Galatasaray'ın üstüne çıktılar.
Kupada da yarı finalist Sivas takımı.
İlk, ilk
Tabii tabii.
Tabii canım.
tarihinde ilk defa İstanbul'da Galatasaray'ı yendiler.
Ve altındaydı, üstüne çıktılar.
Tarihinde ilk defa.
Rıza Hoca'nın bu işleri vardır.
Ya
Var ama.
Denizli'de de yenmişti bir karlı havada.
Evet.
Galatasaray'ın kötü olduğu nereden belli biliyor musun? Galatasaray'ın böyle bir sezonu yoktur. Galatasaray bütün sezon şu ana kadar oynadığı maçlarda hiçbirinde maçın favorisi olarak maça çıktı maç önüne. Konuştuk mu Ender? Ya Galatasaray takım bugün çıkar çok rahat maçı kazanır. Bir tane maç hatırlıyor musun bu sezon?
Malatya maçıdır.
Yani küme düşme. Onun haricinde hayır onun bak Altay maçı, Altay bile o sıkıntılı süreç, yönetim yok.
Altay maçıdır.
Kaos ligin altında ikinci yarı neredeyse tek kale oynadı Galatasaray'a. Ya bir tane Galatasaray'ın favori olmadan oynadığı bir maç olmaz mı bir sezonda?
Tek şutu yok.
Ya.
Şimdi şöyle yapalım. İkinci bölümde hem Galatasaray maçına bakacağız hem de bu başkanlık işi, şu anda yarışta olanlar, Sayın Başkan'ın, mevcut başkanın açıklamaları üzerinden biraz daha perde arkasını aralayacağız. Ama gündüz
Gomis'e, Gomis'e verilecek asistler geldi. beş asiste otuz bin, on beş gole yüz bin. Herhalde bunlar euro olsa gerek.
tabii bonuslarla anlaştı.
Tabii tabii bonuslarla anlaştı hocam. Hepsi bonuslarla anlaştı. Ya bir de bonus tabii.
Bonuslarla anlaştı. Bir de yani onlar var üstünde.
Vay anasına bak.
Ee, şöyle yapalım. Ee, ilk maçı, yani Beşiktaş karşılaşmasını daha önceki programda kullanmıştık görüntüleri ama şimdi bir kez daha verelim. Onun üzerinden biraz konuşalım. Ardından Galatasaray maçı için de geri sayım başladı, o karşılaşma da gelecek. Önce bir Beşiktaş maçını hatırlayalım hep birlikte. Sonrasında dediğim gibi Galatasaray maçından sonra tekrar hem Galatasaray maçının özetine hem de şu başkanlık yarışı ve önümüzde bizi neler bekliyor onlara değineceğiz. Önce Beşiktaş maçı.